Ahat Bey, siz de yani AGİT raporunun değerlendirmesini paylaştık tabii. Şu endişeyi taşıyor musunuz ya da endişeyi taşıyanlara hak veriyor musunuz diye sorayım. AGİT raporunun o listelediği maddeler yerel seçimde de e, olabilir mi? Böyle bir endişeniz var mı?
<laughs> Yani şimdi Türkiye'deki e, yönetim veya siyaset şu anda bu Türk tipi başkanlık sistemiyle beraber ve o başkanlık sisteminin yasamayı, yürütmeyi, yargıyı tamamen kontrol altına aldığı, bütün e, kamu kurumlarının içinin boşaltılıp tamamen e, şeye bağlı, Cumhurbaşkanı'na bağlı e, gruplardan oluşturulduğu bir yapı. Böyle bir yapı, buna seçimli otok, otokrasi deniliyor.
Hmm.
Seçimli otokrasi, yani seçim var, otokrasi var ve hep o otokratlar kazanıyorlar.
Evet. İki kavram, iki tezat kavram bir arada.
Anlatabildim mi? Şimdi evet, şimdi bu noktaya gelmiş durumda. Ee, AGİT'in raporu zaten bunu doğrulayan bir e, yaklaşım veya şey göstermiş, e, özetlemiş daha doğrusu.
Doğruluyor. Hı hı.
E, şimdi geçmiş dönemde e, seçimlerin güvenliği açısından önemli üç bakanlık, bakanlar daha doğrusu istifa ederlerdi.
Hı, evet.
Yani üç ay kala istifa ederlerdi veya seçim kararı alınmadan önce ve e, yerlerine işte geçici bakanlar atanırdı. Bürokratlardan olan bakanlar tarafsız olduğu öngörülerek. Yani bunlar İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı gibi seçimlerde etkili olabilecek e, bakanlıklardı.
Hı hı.
Şimdi bunlar ortadan kalkmış vaziyette.
Hı hı.
Zaten Cumhurbaşkanı'nın bu seçim yasaklarına uymayacağı veya ondan muaf olduğu bir yasal düzenlemeyle geçirildi. Yani adam aslında sorduğun zaman ya bu yaptığın doğru mu? E, yasal, meşru ama doğru değil, ahlaki değil, etik değil. Anlatabildim mi? Yani şey itibariyle yasa, yasa açısından doğru.
Sorun zaten orada başlıyor. Evet. Evet.
Yani böyle bir yasa geçirmiş adamlar.
Evet.
Şimdi basın yayın biraz önce Erol Bey ayrıntılı olarak değindi. Yani ona şunu da eklemek lazım. Böyle iş adamlarına aldırmanın ötesinde iki şey daha yapıldı. Yani bunu dünyada bilmiyorum başka bir e, otokrat lider yapmış mıdır? Kamu kaynakları kullanılarak bu iş adamlarına, kamu kaynakları kullanılarak e, medya holdingleri, medya grupları satın aldırıldı. Ve yani Ziraat Bankası, evet. Vakıfbank, Halk Bankası gibi kamu bankaları yedi yüz milyon dolar, sekiz yüz milyon dolar gibi kaynak aktardılar bu şeylere. Bu iş adamları, o şeylerin sahipleri o iş adamları değil. O e, medya gruplarının.
Hı hı.
Kesinlikle o iş adamları değil. O iş adamları normalde iş adamı mantığıyla böyle yedi yüz milyon, sekiz yüz milyon dolar borçlanarak böyle bir şeye girerler mi?
Onun, tabii ki onun kar etmesi, kendini ciro etmesi mümkün değil.
Maliyetli bir şey medya, evet. Doğru.
Yani kazanan şey yoktur. Reklamlarla bilmem nelerle falan da öyle kolay kolay olmaz.
Doğru.
Yani ciddi ona kamu kaynaklarının aktarılması lazım. Nitekim bu yaptırıldı. Buna boyun eğmeyen nitelikte e, holdinglerde işte bu Sedat Peker anlattı. Sedat Peker anlattı. Nasıl e, o holding medya patronunun gözü korkutuldu. Baskın, hürriyet baskınları ve sonrasında adamın elinden zorla medyasını aldılar. Yani ve bunlar hep kamu gücü kullanılarak alındı. Yani orada mafyatik yöntemler uygulandı. Ondan öncekinde de Sabah grubu bilmem ne falan falan şey dediğimiz gibi yedi yüz milyon dolar, altı yüz milyon dolar neyse ona yedi yüz elli milyon dolar Hürriyet grubuna. Yani ve daha sonra bu insanlar bunları ödeyemeyince başka yerlerden bunlara kaynak aktarıldı. Kamunun kaynağı aktarılıyor. Şimdi böylece de yüzde doksan doksan beşe hakim olmuş. Yani medya, bu medya gücüne karşı şey yapmak mümkün mü?